Çok bilinen bir söylem vardır. Denir ki bir zincir en zayıf halkası kadar sağlamdır. Eğer Türkiye'nin güvenlik başlıklarını bir zincir olarak tarif edersek, bu zincirin en önemli halkalarından birisi olan terörle mücadele tarihin en güçlü dönemindedir. Terör örgütü PKK'nın kala kala 320 elemanından daha aşağı bir eleman kaldı. Aslında sayı farklı ama biz onu bir süre sonra sürpriz olarak tekrar söyleyeceğiz. Onlar da mağaraya sıkıştı. Katlanın 5 katını ikna edip dağdan indiriyoruz. Yurt dışı yatırımcıları da içerideki desteğini hemen hemen çekmiş durumda. Suriye ve Irak'ta da nereye kadar devam edecekleri de meçhuldür. Trafik meselesi bu zincirin bir diğer halkasıdır. Onda da yine tarihimizde olmadığımız kadar başarılı bir dönem yaşıyoruz. Hepimiz bu ülkede akşam haberlerinde trafik kazalarından ölümleri veya trafik kazalarında yaralanmalardan sonra hayatını sakat olarak, engelli olarak devam ettirenleri izleyerek büyüdük. Rakamlar hep şöyleydi. 10 binler, 10 bin, 10 bin yüzü, 11 bin, 12 bin. Birleşmiş Milletler'in trafikteki can kayıplarını %50 azaltma hedefini tutturan iki ülkeden birisiyiz. Bunun hikayesini şöyle anlatmalıyım. 2011 ile 2020 yılları arasında Birleşmiş Milletler ve Dünya Sağlık Örgütü bütün dünyaya trafik kazalarındaki ölümlerin %50 azaltılması hedefini verdi. 2018 çünkü niye Dünya Sağlık Örgütü? Trafik kazaları aynı zamanda bir halk sağlığı sorunudur. Onun için 2018 yılında dünyadaki bütün ülkeler bundan vazgeçtiler. Ve 2030 yılına temdit istediler, uzatma istediler. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, biz bu hedefi tutturacağız diyen dünyadaki birkaç liderden bir tanesi. Ve Türkiye temdit, yani Türkiye uzatma istemedi burada. Ve 2020 yılına geldiğimizde hakikaten Türkiye gerek yolları, bölünmüş yolları, otoyolları ki İzmir Milletvekilimiz Sayın Binali Yıldırım Bey'in de, Sayın Başbakanımızın, Meclis Başkanımızın, Ulaştırma Bakanımızın bu konularda hakikaten çok önemli bir emeği ve gayreti söz konusudur. Ve Türkiye bir taraftan bölünmüş yolları, bir taraftan otoyolları, bir taraftan Türkiye'nin her noktasında havalimanları ve Sayın Cumhurbaşkanımızın riyasetinde, başkanlığında ama en önemli meselelerden bir tanesi yine Türkiye oraya da es geçmedi. Burada sağlıkçı olan hocalarımız, akademisyenlerimiz çok iyi bilirler. Türkiye acil müdahale konusunda da çok önemli bir kabiliyet ve kapasite geliştirdi. Türkiye bu konuda eğitimde de tüm okulları tarayarak büyük bir kapasite geliştirdi ve yıllık 10 binli rakamlardan ki 2015 rakamını söyleyebilirim, 7530'lu rakamlardan bugün 4890'lı rakamları gördü. Araçlarımız arttı, nüfusumuz arttı ama trafik kazalarındaki hem kaza oranlarımız ama en önemlisi ölüm sayımız ve ölüm oranımız. 2011 yılında Dünya Sağlık Örgütü'nün bizimle ilgili yayınladığı rakam 100 binde 13.4'tür. Şimdi geldiğimiz rakam ise 100 binde 5.9'dur. Hedefimiz AB ortalaması 100 binde 5'tir. İkinci hedefimiz 3.9, 100 binde 3.9 olan Almanya'dır. Üçüncü hedefimiz de 100 binde 2.8 olan İngiltere'dir. Yani hedeflerimizi de çok net bir şekilde ortaya koyan bir tablo ile beraber gidiyoruz.